Herkese selamlar, bol kazançlar. Ee, arkadaşlar bugün e, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi cakedefi ile nasıl otuz beş dolar kazanacağız onu göstereceğim. Şimdi cakedefi e, yeni bir kampanya yaptı. Hesabınıza elli dolarlık CakeDefi'nin de e, desteklediği kripto paralardan birini atıyorsunuz. E, yaklaşık on beş yirmi dakika beklettikten sonra hesabınıza otuz dolarlık e, bonus yansıyor. Quiz'den de beş dolarlık şu an kazanabiliyorsunuz. Şu an aktif olarak beş dolarlık bir quiz var. Onu da yapıyorsunuz. Ardından yüz seksen gün e, bekliyorsunuz ve otuz beş dolarlık e, bonusunuzu çekebiliyorsunuz. Şimdi bu işlemleri nasıl yapacağız? Ona geçelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi cakedefi sitesi burası. E, şimdi açıklamaya e, bir tane referans linki bırakacağım. Referans linkinden cakedefi'ye üye oluyorsunuz. E, ardından cakedefi e, K Y C doğrulaması yapıyorsunuz. K Y C doğrulamasını da gösterelim. Şu profilden Account Verification giriyorsunuz. Buradan e, kimliğinizdeki bilgileri dolduruyorsunuz arkadaşlar. Yani kimliğinizde birebir olması zorunlu. Ardından e, sizden adres kanıtı istiyor. Bu çok önemli. Çünkü e, CakeDefi'nin bu konuda e, sıkı bir tutumu var. İsterseniz banka e, ekstresi e, yapabilirsiniz. E, E-Devlet'ten ikametgah görselinizi e, fotoğrafını çekip yollayabilirsiniz. Ancak e, özellikle ikametgah ya işte e, adres kanıtında, proof of address'te belgenin üzerinde ne yazıyorsa arkadaşlar birebir aynısını yazmanız gerekiyor. O da city street kısmı var. O kısma birebir e, adres belgenizdekinin aynısını birebir yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani e, herhangi bir değişik bir şey yazmayın o street kısmına. E, yani sallıyorum. E, Mehmet Efendi Mahallesi, bilmem ne sokak, no bilmem kaç yazıyorsa street kısmına o kısmı aynı şekilde birebir yazıyorsunuz. Eğer yazmazsanız bu yazana kadar e, reddediyor K Y C doğrulamasını. O yüzden herhangi bir ödül kazanamazsınız. Önce K Y C doğrulaması yapmanız gerekiyor. K Y C doğrulaması yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şurada aşağıda balans kısmı var. Buradan L T C'yi buluyorsunuz.
Litecoin. Ben Litecoin'le yaptım. Siz e, daha düşük fee ücreti ödeyebileceğiniz bir coin varsa biliyorsanız onu yapabilirsiniz. Litecoin'i buluyorsunuz. Buradan deposit yapıyorsunuz. Litecoin geliyor buradan arkadaşlar. Bakın deposit fee free diyor. Buradan Litecoin adresinizi tıklıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Buradan Binance'a geliyorsunuz. Binance'dan çekmeye geliyorsunuz arkadaşlar. Çekmede Litecoin'i buluyorsunuz. Bu arada Binance referans linkimi de aşağı bırakıyorum. Binance'dan yüzde on daha az komisyon ödemek için kullanabilirsiniz. Buraya Litecoin adresinizi yapıştırıyorsunuz. Zaten ağ olarak Litecoin'i seçiyor. En az arkadaşlar elli dolarlık, yani minimum elli dolarlık yatırım yapmanız gerekiyor. Benim size tavsiyem bir elli dört elli beş dolarlık yapın yine. Garanti olsun. Yapıyorsunuz, gönderiyorsunuz parayı. Ardından CakeDefi hesabınıza bu yansıyor. Bir on beş yirmi dakika bekliyorsunuz veya bu sistemin yoğunluğuna göre biraz daha uzun sürebilir. Genelde yarım saat geçmiyor arkadaşlar. Ardından şurada gördüğünüz olmuş olduğu üzere bende de var şu an. Buraya ödülünüz otuz dolarlık yansıyor. Yansıdıktan sonra arkadaşlar tekrar e, şuraya gelelim. Göstereyim tekrar size. Yansıdıktan sonra tekrar Litecoin'inizi Litecoin'inizi tekrar Binance'a çekebilirsiniz. Yani bekletmeniz gerekmiyor. Ödül yansıyana kadar bekletin elli dolarınızı, ardından tekrar Binance hesabınıza çekin. Withdraw'dan arkadaşlar bu da Binance'ın e, para yatırımı kısmından çekiyorsunuz. Kripto para yatırımı. L T C. Litecoin ağını seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan Litecoin ağını kopyalıyorsunuz. Burada max yapıyorsunuz. Yani işte ne kadar geri göndermek istiyorsunuz. Adresi tıklıyorsunuz. Gönderiyorsunuz arkadaşlar. Hani bu kadar basit. Şimdi ödülü nasıl kazanıyoruz arkadaşlar? E, bu arada şuna değineyim. beş dolarlıkta quiz var. Az önce söylemiştim. Şurada DeFi Chain quiz'i üç dört sorulluk bir quiz var. O quizin sonunda da beş dolarlık yine ödül kazanıyorsunuz. O da buraya aşağıya yansıyor.
Ee, soruların, quizin cevaplarını ben açıklamaya yazacağım. Oradan yapabilirsiniz. Çok kolay zaten, iki üç dakikanızı anca alıyor. Ee, bu arada def-, quizden aldığınız beş dolar bir ay sonra çekilebilir oluyor arkadaşlar. Bu haberiniz olsun. Şimdi bonus nasıl alıyoruz? Arkadaşlar bonus yüz seksen gün hesabınızda kilitli kalıyor. Bu arada kilitli kalırken de size yüzde kırklık bir A P Y veriyor arkadaşlar. Yani bir senelik yüzde kırk, yüzde kırk beşlik bir faiz oranı veriyor. Yani bu senelik yüzde kırk yaptığı zaman altı aylık yüzde yirmi yapıyor. Yani, e, yüzde yirmilik altı ay ise yüzde yirmi bir faiz veriyor. E, burada, e, altı ay sonra tam yüz seksen gün sonra bu çekilebilir hale geliyor. E, DeFi Chain veriyorsa DeFi Coin elli dolarlık. Bu DeFi Coin'de KuCoin'le KuCoin'de şu an listeli. Oraya çekebilirsiniz. Dediğim gibi gayet basit. E, herhangi bir, e, yatırdığınız parayı tutmanız gerekmiyor. Yatır. on beş yirmi dakika sonra geri çek yapmanız yeterli ödülü kazanmak için. Bakın mesela ben yaptım. Şu ana kadar, e, üç dört günde otuz beş sent bir faiz verdi bana. Bu her gün artıyor, yükseliyor. beş dolar, otuz dolarlık bonus verdi. beş dolarlık da quiz bonusu verdi. Bu altı ay sonra çekilebilir olacak. Ha, şu kısmına deneyeyim. Şurada Freezer'a gelin. Arkadaşlar. Bakın. İşte A P'ye yüzde kırk üç nokta elli iki vermiş bana. Arkadaşlar bakın, burada size altı aylık, e, stake yapıyor kendisi otomatik. Bunu off yapmanız gerekiyor. Off yapmazsanız altı ay dolduğu zaman otomatik olarak tekrar bir altı ay daha uzatır. Bunu off yapın arkadaşlar. E, off yapmazsanız, e, yani parayı bir sene sonra çekebilirsiniz. Yine off yapmazsanız bir altı ay daha uzar. Bunu kapatmanız gerekiyor. Kapatın ki uzamasın. Arkadaşlar. Şimdi bu kadar. E, yapmanız gerekenler gayet basit. Anlattım. Açıklamaya tekrar yazacağım. E, herkese bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.